Merhaba arkadaşlar, Mucize Yumak YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere örmekte olduğum çantayı, makaron çantanın farklı bir birleştirme yöntemiyle birleştiriyorum bu sefer. Onu göstermek istedim. Normalde 4 bölümden oluşan, kanalımda 4 bölümden oluşan pamuk makrome ile makaron çanta yapımı diye 4 tane video var arkadaşlar. Detaylı şekilde anlattığım. Önce şu yuvarlak kısımları örüyoruz. Sonra şu kenarlarını örüyoruz ve birleştiriyoruz. Benim gösterdiğim videoda gösterdiğim yöntem iğne yöntemiyle birleştirmekti. Şimdi bir de bu yöntemi denemek istedim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Bu tarafı birleştirdim arkadaşlar. Şöyle. Sanki bana daha muntazam, diğeri de muntazam duruyordu ama bu da hoşuma gitti. Muntazam duruşu hoşuma gittiği için de sizlerle de paylaşmak istedim. Şu anda ördüğüm ip kağıt ip. Bitmiş halini hem fotoğrafta hem de detaylı bir şekilde Instagram hesabında da bulabilirsiniz. Kağıt iple ördüm ve 4 milim tığ kullandım arkadaşlar. Şimdi bu detayları da anlattıktan sonra şöyle kısaca birleşim yerini göstermek istiyorum. Tığla nasıl birleştiriyoruz diye. Bu arada bir de ölçüsünü söylemek istiyorum sizlere. İlla ki sorulacaktır çünkü. Şöyle benim makaron çantalarımın diğer pamuk makromelerle de yaptığım ya da farklı ip de kullanabilirsiniz. Şöyle klasik ölçülerim 22-23 santimdir. Biraz kamerada daha büyük görünebilir ama evet 22-23 arası santim. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle kısaca nasıl birleştirdiğimi tığ yöntemiyle anlatıyorum. İkisinin de arkadaşlar dış noktalarını alacağım. Şöyle. Buradaki dış noktam şu olacak. Buradaki dış noktam şu kısım olacak. Dış noktalardan direkt çekeceğim. Buradan da çekip çıkaracağım. Yani herhangi bir zincir ya da herhangi bir farklı bir uygulama yok. Şimdi burada tek bir çizgi var zaten. Burada yine dıştakini alıyorum. İkisinden de çıkarıp sonra tığımdaki ilmekten de direkt çıkarıyorum. Dıştaki, dıştaki. Direkt ikisinden de, hatta üçünden de olmuş oluyor. Çıkarıyorum.
Şöyle. Bu hasır görünümlü kağıt ipler uzun süre modada kalacak gibi görünüyor arkadaşlar. Zaten 2 senedir aslında vardı ama bu sene özellikle çok daha fazla yapıldı. Instagram hesabınızda varsa özellikle her yerde göreceksiniz. O yüzden ben kağıt iple de denemek istedim. Hasır rengi de denedim. Ama elimde şu anda pembe yapıyordum. Bununla tekrar göstermek istedim. Hasır rengi de çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bakın burada zaten bir tane var. Şu kısımdan ve şu kısımdan direkt çıkarıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edeceğim. Evet, sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Bakın burada da şöyle son kısma şöyle aynı uygulamayı yapıyorum. Bir kez de sağlam olsun diye bu uç kısımları şöyle bir de altındaki ilmekle beraber alıp burada da ikisini birlikte alıyorum. Aynı işlemi yapıyorum ve ipimi çıkarıyorum. Sonra da iplerimi gizleyeceğim. Diğer detay kulp takma, işte düğme takma kısımlarında ya da örme kısımlarında dediğim gibi kanaldan pamuk makrome ipiyle makaron çanta yapımı diye aratarak 4 video ulaşabilirsiniz detaylı bir şekilde anlattığım. Benim göstermek istediğim bu kadardı şimdilik. Yapacak olanlara kolay gelsin. İyi günler.